Diyorum ben.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evde hiç sarı kaleminizi boş harcamayın diye
Sizin bildiğiniz gibi o adam değil. Onlardan Tamam.
Niye sormuyorsun doğru mu yanlış mı diye?
<clears throat> bir sarı kağıda ben paper duck çizdim.
Doğru mu? Sen bunu itiraz ettiğin için ben şey yapmadım yani.
Normal paper duck'ları çizemiyorum ben.
Fikirlerimi kalacak. İnşallah hiç soru kalmadı burada ya.
Böyle normal bir vücut çizdim, böyle yaptım.
Şöyle bir soru geldi.
Değil.
Enes Batur seninle sevgili olmak istese, öyle bir şey olduğundan demiyorum ama soru geldiği için.
Şimdi renklendirmelerine geçmeden önce yanına bir malzeme çizmek istiyorum.
Enes Batur'la sevgili olur musun?
Bu malzemeyi bilenler yoruma yazabilir mi?
Şimdi karın kasları da yaptı.
Aynı Enes Batur'dan bahsediyoruz.
Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Yaptı ya.
Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Yok hayır, karın kası var da.
Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Enes şimdi yakışıklı oldu biraz. Sakalını kırdı.
Enes şimdi yakışıklı Orkun.
Olursun.
Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Ben böyle bir cevap alamadım. Ne?
Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Hocam doğru mu?
Şimdi buna doğru veya yalan söyleyip söylemediğini anlayamayız. Çünkü hani
Aranızda bir muhabbet geçmiştir mesela. Atıyorum Meryem demiştir ki keşke Enes'le sevgili olsam demiştir mesela.
Hayır. Hiç öyle bir şey demedim.
yok demedi bana.
Bence de demedim.
Demedim öyle bir şey. Aynen.
Bunu bilen var mı?
Ama yakışıklı bir çocuk seviyorum. Bundan selam yolluyorum.
Oldu.
Şimdi yakışıklı.
Aynı çocuktan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Değil mi arkadaşlar?
Biraz yakışıklı oldu sonra.
Biraz yakışıklı oldu.
Kabul et artık bunu.
Kabul et Orkun.
Bence Murat daha yakışıklı.
Arkadaşlar bu arada tabletim şarjda olduğu için çok fazla kamerayı hareket ettiremiyorum. Bu arada bu benim ilk defa böyle bir videom.
Geliyor, geliyor.
Lütfen çizdiklerimle dalga geçmezseniz sevinirim.
Aa! Evet, bu elektrik mi?
Çünkü ben daha YouTube camiasında biraz acemiyim.
Peki. Meryem, ne kadar farkındasın bunun bilmiyorum ama bence senin hayatında yaşadığın en büyük zorluklardan bir tanesi Murat'la komşu olmak. Çünkü ya Murat'ın senden önceki karşı komşusunun yaşadığı sıkıntıları hepimiz biliyoruz.
Biliyorum Orkun. Gürültüden şikayet ediyor.
Gürültüden yaşanan şikayetten dolayı karşı komşunun psikolojisi bozuldu ve taşındı.
Evet.
<laughs> Yani.
Bir de o olay şöyle çok enteresan gelişti. Komşu daha evdeyken ben evi görmeye gittim falan. Sonra komşu biliyormuş bizim arkadaş olduğumuzu. Böyle yapıyorlar. Zaten arkadaşıymış. Öyle şeyler oldu.
Siz o apartmanı ele geçirdiniz.
Biz o apartmanı biraz ele geçirdik şu an.
Arkadaşlar bu arada bu benim masam değil, salonun masası.
Peki şey mi? Murat gerçekten çok gürültü yapıyor mu? Sürekli bir gece uyuyamadığın oluyor mu yani Murat'ın sesinden?
Ya biyolojik saatlerimiz Murat'la çok uymuyor. O yüzden ben çok rahatsız olmuyorum. Tek rahatsız olduğum konu, bir de Murat'ın şu an yatağı salonda. Öyle bir saçmalık var.
Ameliyattan sonra kaldı. Biraz rahat.
O öyle salonda yaşıyor, stüdyo daire gibi. Sürekli tekno, yüksek,
Müzikten rahatsız oluyorsun.
çok yüksek müzik açıyor bazen.
Peki mesela bütün gece devam ediyor mu bu müzik sesi?
Bazen gece 3'te Dua Lipa New Rules dinlediğini duydum. Hani diyorum ki, bir şey diyeceğim.
Bu bir itiraf bence.
Dedim ki, hatta mesaj attım ya. Bu şarkı biraz kız şarkısı ama sen bilirsin hani şarkının sözlerine bir bak istersen dedim ama bayağı Coşkulu bir şekilde dinliyoruz şarkıyı.
Murat'a Dua Lipa New Rules dinletecek bu hayat sana neler yaşatmış kim bilir ya.
Bak loop'a aldı.
<laughs> Ne oldu da ya, ne oldu da ya.
Saatlerce, saatlerce aynı şarkı çaldı.
Peki Murat'la komşu olduğuna pişman mısın sorumuz.
Hayır değilim. Gerçekten iyi bir komşu. Yeri geliyor evde bir şeyim bitiyor, gidiyorum Murat'tan istiyorum. Çok sıkılıyorum.
Sende biten bir şey Murat'ta yok olabilir. Murat'ın zorunda olur mu?
Arkadaşlar kızını da çizeceğim buraya.
Yandan daha kötü diyor.
Bu paper duck bir aile paper
Aa!
Ben
duck olacak.
Aa!
diyet yapıyorum.
Burada da bu arada normal bant yok.
Bana çok yemek yok.
Koli bantı var.
Dikkat ediliyor yani.
Evet. Az kilo verdim.
Büyük bant seçmek
Az kilo verdim.
İyi, o konuda iyi.
istedim. Böyle.
Ya iradeli.
Tamam, o zaman hiç eline su dökülmez, hiçbir şey demiyorum.
Yani inanmayanlar için hatta markasını bile
Peki en yakın arkadaşın kim?
En yakın arkadaşım Murat.
sökmedim. Şurada yazıyor. Şımarık Mega.
Doğru mu? Peki.
Şöyle.
Hiç aldatıldın mı?
Yani haberim yok aldatıldıysam da.
Kimsenin haberi olmuyor zaten.
Haberim yok.
Aldatmanın olayı sıkıntısı bu.
Evet.
Haberi olmuyor.
Ama haberi olmaması daha iyi bence. Haberin olsa daha çok üzülürsün.
Evet, üzücü bir şey ya.
Bence aldattıysa insanlar söylemesin sevgilisini. Direkt ayrılsın.
Peki sen hiç aldattın mı?
Hayır. Demedim.
Bilmiyorum, hakikaten bilmiyorum.
O kadar da biliyorsan çünkü ya sen de aldatmıştı. <laughs> Ya artık sizin aranızda olan gizli bir ilişki var.
Allah.
Elinde olsa herkesin önünde rezil etmek isteyeceğin bir YouTuber var mı?
Arkadaşlar bant düştü.
Hayır ya. Yok yani.
Yok mu?
Kim ya? Yemin ben çok kötü duygular barındıran bir insan değilim. O yüzden
Çok kötü duygular barındırır.
ya gerçekten insanların mesela çok kötü duygular barındıran bir insan değilim.
Arkadaşlar bu arada şu an Paper Duck'ımın çizgilerinin
Bir şey
Bu
üstünden geçmek
yaptıysa da
duyguları sadece 2-3 kişiye söyler hayatında.
zorunda kaldım.
O yüzden sana söylüyorum.
Çünkü normal kalem kamerada gözükmüyormuş.
kimi rezil etmek isterim ya?
Yani ben kameradan böyle
Kulağıma söylerim ben.
Peki Türkiye'de en fazla abonesi olan kadın kanal olduğun için kendini diğer kadın YouTuber'lardan üstün görüyor musun?
baktığımda normal çizgileri göremiyorum.
Evet, çünkü son 2 senedir çok yoğun çalışıyorum. Gerçekten çok emek harcıyoruz. Ve bir de çıkış noktasında da şöyle bir şey var. Şu anda çok büyük olan kadın kanalların çoğunluğu ya böyle bir hani sevgilisi YouTuber'dı bir şekilde yükseldi ya birisinin desteğiyle yükseldi. Ama ben mesela 5 senedir kendi emeğimle yükseldiğimi düşünüyorum. O yüzden o noktada bir ayrıcalığım olduğunu düşünüyorum. Hani takipçilerime de çok daha organik bir bağım olduğunu düşünüyorum. Tek başıma yükseldiğim için. O öyle bir ayrıcalığım olduğunu düşünüyorum.
Yo, ben bu görüşe tamamen katılıyorum. Yani sonuçta baktığımızda diğer kadın eğlence kanallarından daha iyi içerikler yapıyor, daha güzel içerikler yapıyor.
Ve gerçekten emek veriyoruz.
Var mı lan itirazı olan?
Estağfurullah.
Arkadaşlar bu arada ben bunu shorts olarak
Değil mi?
Kardeşimizdir, destekliyoruz.
atmayacağım. Ben bunu normal video olarak atacağım.
O zaman diyecek bir şey yok Meryem'ciğim, geçiyoruz. Evine gerçekten hırsız girdi mi diye soran çok fazla insan olmuş.
O yüzden shorts beklemeyin benden.
Çünkü muhtemelen Murat'ın senin evine girip dağıttığı sosyal deney videonuzdan sonra senin evine hırsız girmesi olayını da insanlar fake sandı sanıyorum.
Zaten benim shorts izleyip atmam yasak.
Gerçekten evine hırsız girdi mi?
Evime gerçekten hırsız girdi ve gerçekten çok kötü bir anısı var. O gün Murat Kim Milyoner Olmak İster'e katılmıştı. Bana dedi ki sen konuk olarak gelir misin? Hani arkada yakında geliyor ya. Tamam dedim, geliriz. İşte Murat 7500 lira kazandı. Eve gidelim, <laughs> bunu kutlayalım falan diyoruz. Eve bir geldim. Benim kapımın kilidi kırılmış.
İkiniz birlikte geldiniz eve.
İkimiz hep birlikte geldik eve. Evde hiç kimse yoktu.
Sen yine bir şaka olduğunu düşündün tabii bu sırada.
Şaka olduğunu hani şey diyorum, acaba birisi mi geldi, bir arkadaşım mı geldi eve, şu an bizi mi kandırıyor falan diye düşünüyorum. Çünkü kapının kilidi kırık, kapıyı çekmiş, ben içeriye de giremiyorum. Benim de evde kedim var. O kadar korktum ki normalde kapının önüne geldiğimde böyle kapıyı açma sesi yaptığımda Behlül Behlül dediğimde kapıya gelip hep miyavlıyordu. Hiç sesi çıkmıyor. Dedim ki kedimi çaldılar.
Kedi gitti sandı.
Kedimi çaldılar. Yani her şeyi çalmasına okeyim.
Nereye saklanmış?
Kedi içeri girdi çıkmıyor. Masanın altına pısmış bir yere.
Ah canım.
Artık vurdu mu ne yaptı? Ona gerçekten çok sinirlendim. Zaten video yayınladıktan sonra biz polisler beni aradı. O videoyu hemen kaldırın. Polisi kötülüyorsunuz. Videoyu mutlaka kaldırıyorsunuz. Öyle video istemiyoruz. Ben çok korktum. Yüzlerini blurladık ama hala kaldırmamızı istediler.
Hiçbir geri dönüş olmadı mı sana? İşte şu kişi olabilir, araştırıyoruz, işte şu kişiyi bulduk.
Hayır hayır. Ama zaten hep şey dediler. Hani eve hırsız girdiyse bulunmaz. Ki bulunmadı zaten.
Nasıl Güvenlik kameralarından falan hiçbir şey çıkmadı mı?
O zamanlar hiçbir şeyimiz yoktu. Hiçbir şey çıkmadı. Bulunmadı hiçbir şey.
Peki sana toplamda ne kadar bir zarar?
Ben şimdi her şeyi tamamladım arkadaşlar.
İki tane kamera vardı. Kameraları çaldı.
Renklendirmesini zaten sarı kağıda yaptığım için renklendirme gerekmiyor.
Bilgisayar vardı. Evde bir tane telefon vardı. Yeni gelmiş. Sonra işbirliği yapıyorduk. Onu çaldı. Ama beni en çok korkutan hani bir kediye bir şey yapmasıydı.
Sen kapat o zaman.
Kediye bir şey olmaz.
Neyse ki ona bir şey olmadı.
İyi şu an değil mi?
Şu an iyi. Keyfi yerinde.
Hırsız girenler evde sürünsün yani.
Gayet iyi. Ama ilk iki gün gerçekten böyle korka korka geliyor hayvan. Çok korktuk. Alarm taktırdık bu arada. <laughs>
Geçmiş olsun. Bu arada yani şeyde zor bir şey. Hırsız giren evde genelde insanlar taşınır.
Ya ben de taşınmayı çok düşündüm ama sonra dedim taşınacağım yerde yalnız olacağım. En azından şu anda yan komşu Murat. Alarm taktırdık. Öyle bir önlem aldık şimdilik.
Hırsız arkadaşları olan biriyim ben diye.
Evet. Murat şey yapıyor. Şimdi ya benim eve girerse? Benim evde daha çok ekipman var. Ya benim eve... <laughs> Ya benim
Hiçbir şey yok. Fakir
Hayır, onun bilgisayarları falan daha iyi. Onun falan
Arkadaşlar burada inanmıyorsanız ışığa da tutarım sanki sarı kağıt olduğunu.
<laughs> Benim evdeki yer daha iyi. Biz de zaten anlamadık.
Bakın ışığa tutunca da böyle gözüküyor.
Şimdi benim eve girmiş, YouTuber olduğunu biliyor muydu acaba diye düşündük.
Ha.
Biliyorsa benim eve girmesi saçma.
Bu benim ilk videom olduğu için abonelerim çok az olacak.
O oyun kanalı.
Adam var ya, çocuk
İlk defa resim videosu
Ekipmanı var.
çok şanslı.
çektim çünkü.
Bunu değil beni seçse ben o zaman banka kullanmıyordum. Evde ne para vardı? <laughs> Bütün servetim evdeydi. <laughs> Adam bunu bir soruştur evine girdi.
Yazıklar olsun Murat.
Benim evde bir de saçma sapan Azerbaycan'a gitmiştim. Azerbaycan manatları vardı, onları çalmış.
Ne o ya? Niye çalmış abi Azerbaycan parasını?
Euro'ya benziyor ya biraz tip olarak.
Allah akıl fikir versin. Valla çok geçmiş olsun. Peki senin Instagram'dan ayıp olmasın diye takip ettiğin biri var mı? Mesela bir tane söyle ya.
Bir sürü var.
Söyle kız bir tane.
Yani söyleyemem ama bir sürü var yani.
Söyle kız bir tane.
Çok çıkıyor mesela storyleri. Ben de sessize alıyorum. Ayıp olmasın diye takip ediyorum ama storiesini de mesela gizliyorum.
Postunu da gizliyorsun.
Postu da arada çıkıyor. Ona da sıkıntı olmuyor. Zaten story'ni izlemeyince postlar bir süre sonra çıkmıyor.
Bir tane söyle kız, kim var mesela?
<laughs> Bir sürü var ama ya.
Yüzyılın ayağı yine. Bence aklıma gelmiyordu. Ben bilmedim.
Ben sizden önce
Gelmiyor.
Aklına gelmiyor, yalan söylüyorsun da.
çizmiştim zaten bu paper duck'ı. Şimdi babayla anneyi
Ya.
Ama sen sallıyorsun ama şey yapmasın diye.
çizdim. Anne güzel oldu bence biraz.
Peki yine izleyicilerin merak ettiği Instagram özelinde bir soru.
Anne olduğu anlaşılsın diye saç falan ekleyeyim mi?
Fake hesabın var mı?
Anne, ben bir tane
Olmayan yok bu devirde.
Benim yok.
aile paper duck çiziyorum da.
Açmam Instagram'ı ve benim telefonum yok.
Sence anne olduğunu
Benim var.
Ne için kullanıyorsun mesela?
anlamamız için
Bir dakika, bu normal.
Ya ben ne için takip kullanıyorum onu?
saç çizeyim mi?
Normalde takip etmeyeceğim
Ne?
Saç çizeyim mi?
İnsanları mesela alakasız.
Annem çiz dediğine göre çizeyim.
Normalde takip etmeyeceğin insanı niye fake hesapla takip?
Merak da ediyorum. Merak bu.
Peki fake hesabının adı kendi fan sayfan gibi mi?
Hayır hayır öyle değil.
Değil, alakasız şeyler.
Alakasız böyle no name, saçma sapan bir isim. Şöyle düşün.
O senin baktığını görsün istemiyorsun.
Şöyle düşün. Evet şöyle düşün. Sevmediğin birisi, takip etmiyorsun ama belli bir noktada ne yaptığını merak ediyorsun.
Tamam.
Kendi hesabımdan mı izleyeceğim? <laughs> Gözükür yukarıda.
Hemen yayına evet bir psikolog bağlanıyor. Sosyal medya psikoloğumuz
Hayır, bunu herkes yapıyor. Bunu herkes yapıyordur. Yorumlara yazın.
Murat Engin Ekin bağlandı yayına.
Murat Engin Ekin arsız.
Evet Murat, sendeyiz.
Murat arsız o yüzden.
Şimdi Orkun Bey burada tamamen bir gelişimle alakalı, çocukluktan beri gelişimle alakalı bir problem görüyoruz.
Ya. Allah'ın gerisi.
İnsanlar karşısındakini beğenmese de kendini gizlemek istemez. Normalde girer bakar. Fakat
Evet. Ya
Annenin, arkadaşlar bu
Bir dakika,
umursamıyor olman lazım ama.
arada ben birazcık resimde geri olduğum için saçı böyle çizmek zorunda kaldım.
fake hesabınız var mı sorun var mı? Bak bir kişi var. Var mı? Var mı? Verdim sana o yüzden.
Gülmezseniz sevinirim.
Bir tane bak onun da varmış.
Hocam normal bir davranış mı bu?
Bir de şimdi şey oluyor, benim hesap tikli ya, en yukarıda çıksın istemiyorum ben atıyorum bak. Çok insani bir durum bu. Beni anladılar.
Ya eminim bu arada izleyenlerden bunu yapan çok fazla vardır ama ben yapmadığım için bana garip gelen bir davranış.
Çok vardır.
Ben birine açıp bakacaksam storiesine o da beni görsün baktığımı. Ya onun amacı o.
Bir kere bakmıyor şu an. Bir kere bakmadı bana.
Vay be. Ama o Instagram kullanmıyor.
Ben Instagram kullanmıyorum.
Adam kendisini story atmıyor ki baksın.
Senin araba neydi?
A3.
Benim burada A3 şey değil mi? Yeni kasa. Ben o arabayı pislettim.
Ne demek istiyorsun araba?
Arkadaşlar bu paper duck anne paper duck.
Cem bana vermiş. Bu da geldi. Bak dedi Orkun'un arabası. Bir yere gidiyorduk. Aa dedim Orkun'un arabası.
Yani anneler her şeyi yapacağı için valizi 3 tane
Şöyle dokundurdum falan ayağımla bastım. Sürmedim. Sonra kapısına falan tekmeledim.
Hanım donlu.
çizeceğim.
Yaptım sonra koltukları arka kılıflarına ayağımı sürttüm böyle.
Çocuğun üstünden geçmeye başlayabilirim.
Murat
Çocuk biraz komik oldu.
Bu kindarlık, bu lanet bir insanlık ya.
Kahkaha attım yaparken. Bu da güldü ama. Bu da güldü. Ve dur demedi.
Ama şey olarak değil.
Asla elimi kaldırmak istemiyorum bu
Aa değil de yani.
Bir dakika, burada şöyle bir yanlış anlaşılma bir gariplik var.
resimde. Çünkü bu resimde birazcık şöyle bu resmi ben özenerek
Sen dedin ki ben senin arabanın olduğunu bilmiyordum dedin. O da Orkun'un arabası olduğunu.
Gördüm sormuyorum.
çizdim.
Sen arabada
Allah Allah.
Bu arada elimi kaldırmış sayılmam.
Herkes kendi ilgili şeylerde yemin ettim arkadaşım. Ben kendimi ilgili şeylerde yemin etmedim ki. Bir gün ama ben arabayı kullandığım sürede senin olduğunu bilmiyordum. Sonrasında Cem söyledi bana.
Senin arabayla takla attık biz. Kaportacıya götürdük.
Yo o kadar da değil.
Vurduk abi onu.
Yapsan şaşırmazdım ama bu arada. Sıradaki sorumuz, video içinde pahalı şeylere para harcayınca üzülüyor musun?
Video için pahalı şeylere para harcadığımda çok fazla üzülmüyorum. Zaten genelde paraları hep videolara harcıyoruz. Fark et.
Nereye gidiyor kızım paralar?
Vallahi hep videoya gidiyor. Ama özellikle şeyde hiç üzülmüyorum. Bir video için bir yere seyahat ettiğimizde. Onlara hiç üzülmüyorum. Hatta çektiğim videodan da ekstra keyif alıyorum. Çok daha mutlu oluyorum. Zaten fark ettiyseniz arabam da hala burada.
Arkadaşlar bu arada siyah kalemimin ucu bitmek üzere.
Bütün paralar videolara gidiyor.
Bu yüzden çocuğu erkek
Çok cimridir.
Evet.
yaptım.
Yok artık.
Çok.
Yok artık. Hiç cimri değilim.
Şimdi yani sen para biriktirmiyorsun.
Ben para biriktiriyorum.
Biriktiriyorsun.
Ben bir de videolara para harcayıp bir de para biriktiriyorum. Ama araba fark ettiyseniz hala ama çok lüks bir araba alacak kadar hala bir param yok.
Şimdi sen video başı kaç para harcıyorsun ortalama?
Herkesin şu an.
Sıfır cevabını vermedim.
Mesela Enes Batur'un arabasına bakın.
Sıfır demedim Meryem.
Alabilir miyim öyle bir araba? Alamam.
Sıfır demedim.
Çarpayım mı çarpmayayım mı lan?
Çarp abi çarp.
Ömer sen karar ver ya.
Çarpma.
Bunun parası var ya, çarp.
Ama sen çarptırmama şeyinde duruyor. Çarpmıyor ki. Çarptı mı?
Çarpmadı değil mi?
Daha yeni kazandım artık.
Hayır, ben gördüm.
Ya.
Bir şey yok, bir şey yok ya. Bir şey yok.
Baba biraz ince oldu ama neyse.
Bunu hiç çarpmadım.
Çarptın ya. O acaba o hissetmiyor ki, böyle bakmaya devam ediyor.
Silerim hemen, kalın yaparım.
Onun için bunu deyince.
Kalemimin arkasında iki silgi var.
Çok lüks bir arabaya bütün paramı yatırmayı çok doğru bulmuyorum.
Bu arada inşallah ten rengim kameradan komik size gözükmüyordur.
Parayı deneyime harcamayı çok daha mantıklı buluyorum.
Bu arada like atıp abone olmayı, yorum bırakmayı ve diğer yapılacak bütün her şeyi yapmayı unutmayın.
Ben de buna kesinlikle katılıyorum. Bir şeyi satın almak bana da çok mantıklı gelmiyor. Mesela Murat tam tersi. YouTube'dan kazandığı ilk parayla gitti mini aldı.
Kanalımın büyüyüp daha çok video
Evet.
Gitti araba aldı mesela.
atmasını istiyorsanız Puppy Life'a abone olabilirsiniz.
Evet, bir şey aldığında mutlu oluyorsun ama hani anlık bir mutluluk getiriyor. Ben böyle parayı böyle bir deneyime yatırmayı, hani ona para harcamayı çok daha mantıklı buluyorum.
Kitty Eat'e de abone olabilirsiniz. O da kuzenimin kanalı.
Çünkü yarattığı duygu, yarattığı mutluluk evet çok daha uzun ve bu trafikte.
Ya kime hava atacaksın arabanla? Kime hava atacaksın ya? Kime atacaksın ya? Meryem Can konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Size de teşekkür ediyoruz. Ne yapıyorsun sen? Ha, sen...
Jüri birazcık görevini bence kötüye kullandı ama.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü çok çarptınız beni.
Şöyle.
Olacak.
Delimini'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da tüylerimizi diken diken edecek bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda hepinizin yakından tanıdığı Çağdaş Özsarı var.
Ben izlemek istiyorum. Videona ya.
Hoş geldin abi kanalımıza.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Çağdaş'la beraber bir lanetli köy hikayesi gerçek mi değil mi diye araştırmaya gideceğiz. Duyduğumuza göre Antalya'nın bir köyünde. Köyün ismini sizlere söylemeyeceğiz çünkü daha sonrasında videoyu izledikten sonra herkes oraya gidiyor. Onu engellemek amacıyla köyün ismini söylemiyoruz. Suyun altında kalmış lanetli evler olduğu söyleniliyor. Evlerin bir kısmı suyun dışında, bir kısmı suyun içerisinde.
Arkadaşlar bu arada bu duyduğunuz her şey yalan dolan.
Gitmeyin diyorlar ama biraz hurafe gibi geliyor bana. Bugün Çağdaş'la beraber gidip sular altında kalan, dışarısında bir kısmı görünen evleri araştırıp gerçek mi değil mi görmeye çalışacağız.
Hı hı.
Suyun altında kaldığı için de dalış takımlarımızı getirdik. Onları sizlere bir gösterelim.
Evet.
Arabanın arkasında bütün ekipmanlarımızı hazırladık.
Bu arada arkadaşlar böyle üç harflilerin olayları gerçek olmuyor.
Ağırlıklarımızı, dalış takımlarımızı, paletlerimizi iki takım halinde aldık. Bizim asıl olayımız bu paranormal olay, cinli ev, işte lanetli köy vesaire değil. Evet böyle anlatılıyor. Bizim asıl amacımız suyun altında kalmış bir şehri gezebilmek, bir köyü gezebilmek.
Bu arada anne bir dakika arkadaşlar videoyu durdurdum.
Eğer mümkünse bu evlerin odalarının içerisine girebilmek, bu evleri sizlere gösterebilmek.
Anne bu arada delimine şu an musallat oldular.
Ne düşünüyorsun? Bu sefer biraz ürkütücü ama.
Çünkü o üç harflilerin ismini direkt olarak söyledi.
Normalde bize zaten suyun altında kalmış bir köyden bahsetseler başlı başına bu da çok ilgi çekici bir durum.
Benim gibi bipletmesi gerekiyordu.
Suyun altında kalmış binalar, odalar ne durumda, bina çökmüş mü, ara sokaklardan veya binaların girişinden girebilecek miyiz?
Evet.
Bunların hepsi başlı başına bir macera.
Aynen.
Seninle birlikte zaten bunu yapmak isteriz.
Evet.
Ama burada farklı bir durum var. Bu lanetli köy muhabbeti, bu cinli köy muhabbeti biraz ürkütüyor beni.
Beni en çok korkutan mesela Eğer su çok karanlıksa işte o beni iki kat korkutuyor.
Ha evet.
Mesela bir köye giriyorsun, sular altında kalmış, okey işte içine giriyorsun evlerin, onlara bakıyorsun, ne var ne yok geziyorsun ama bir de göremezsek o <laughs> beni bayağı korkutur yani.
<laughs>
Arkadaşlar anneyi böyle süsledim.
Yani ne olabilir? Biz çıkarken önlemlerimizi aldık.
Babayı da kravatla
Evet.
Nas Felak okuduk, Ayetel Kürsi
süsledim.
<laughs>
okuduk, dalış
Şimdi
Gereken önlem.
takımlarımızı aldık.
renklendirmeye geçeceğiz.
Bir de iki kişi buddy şeklinde giriyoruz. Bu arada videoyu çekebilmek için gerekli mercilerden izin aldık.
Evet.
Gidip görelim.
Hayırlısı yani.
Siz böyle şeyleri denemeyin.
Anladın mı?
Bir baksana, bir baksana şuraya.
<laughs>
Ben daha öncesinde karanlık suya Çanakkale'de daldım.
Hmm.
Çanakkale'de böyle boğaz suyu çok siyahtı. O gemiye daldığımızda böyle aşağıda ya deniz suyu da hani böyle aşağı doğru inerken hiçbir şey görmediği zaman böyle kalp atışın daha hızlı oluyor ve hemen çıkma isteği oluyor insanda.
Ama deniz suyuydu değil mi? Evet. Hiçbir şey görmüyor. Evet.
Kurtulmam lazım buradan.
Kalp atışı hızlanıyor. Bir kere nefesin bile kalmıyor, çıkası geliyor insanın. Dediğin gibi.
Öyle bir durum yaşarsak artık birbirimize yardımcı olacağız.
Arkadaşlar bu arada siz gece çok derin uyuyorsanız birilerinin geldiğini duyarsınız ve kanıtlandı.
Zaten. Şöyle çayımız suyumuz alabiliriz arkadaşlar. Çok yakınına kadar geldik. Öncelikle bir kanıt bırakalım dedik. Böyle bir şey yaptığımıza dair bir anda yok oluruz, bir şey oluruz. Sen de öyle bir şey olursa bizi koru.
Yani benim bir öğretmenim demişti. Bilim adamları
Gelecek mi?
Geliyor musun? Ben gelmiyorum.
dedi ki eğer sizin evinize biri
Allah korkuyorum.
Tövbe tövbe.
girerse ve hisleriniz kuvvetliyse siz onu hissedersiniz dedi.
Bence siz de yapmayın çocuklar. <laughs> Tamam, seni o zaman arka tarafa alıyoruz.
Bir kere ben hissettim ama köpeklerim var diye
Şimdi biz eşyalarımızı alalım. Yola düşeceğiz.
Evet.
köpeklerim diye düşündüm.
Nefeslerimizi sizlerle birlikte tutacağız. Bu sefer zaten istemesek de tutarız nefesi. İçimize kaçar korkudan.
Mecbur tutacağız.
Zaten şimdi size göstereceğim, şarjdan çıkartmam gerekiyor.
Ben size söyleyeyim. Hadi gidelim. Hadi. Arabayı kaçırmadan ekipmanları şöyle kapatıyorum abi oraya.
Bizim evde alarm sistemi var.
Kapatıyorum.
Bakın arkadaşlar ışığı da açacağım.
Ve derinlik kanalında izlediğiniz ilk paranormal olay başlıyor.
Bakın burada iki tane alarm var.
Kanka 8 dakika yolumuz kaldı. 6 kilometre yol var.
Burada bir tane alarm var.
Böyle şeylere inanıyor musun?
Şurada bir tane alarm var. Bir dakika anne, yüzüm gözükmedi.
Köyde şifacı kadın var.
Bakın şurada bir alarm var.
Lanetli ev var. Duyuyoruz da senin inancın var mı böyle şeylere?
Ya kanka inanıyorum ama sanki inanmıyormuş ya da öyle bir şey yokmuşçasına hayatıma devam etmek istiyorum.
Benim odamda alarm var. Annemlerin odasında alarm var. Bizim eve yani hırsız girmesi
Konuşmaktan da öyle mutlu
Evet.
ihtimali.
O yüzden yokmuş gibi hayatıma devam ediyorum yani.
Zaten iki köpeğim var.
Kanka buranın hikayesi de şöyleymiş.
Hı.
Bir ev var, sürekli su altında kalıyor. Burası lanetli değil. Köy halkı terk ediyor. Bütün köyde su altında kalıyor. Anlatılan hikaye böyle.
Arkadaşlar şarjım 17 olduğu için şarjda hala.
Çok inandırıcı gelmiyor bana. Ya ben doğal bir resif olarak bakıyorum bu duruma. Şimdi biz dalmış olduğumuz için seninle.
Olabilir. Doğru. Böyle mi avutuyoruz kendimizi korkmamak için?
Abi ben öyleyim. Ben şimdi suyun altında kalmış bir yapı görmeye gidiyorum. Orada suyun altında bir anda bir hayalet görmeyi beklemiyorum. Sen öyle bir şey bekliyorsan öyle bir şeyle karşılaşmayacağız yani. Yani inşallah karşılaşmayız.
İnşallah karşılaşmayız yani.
Bak demek ki senin dediğin gibi.
Düşünsene bir tane daha dalgıç alttan böyle bir şey geçiyormuş. Oysa ki kimse yok.
İşte o zaman dalış takımı giydiğimiz sıkıntı olur. Niye?
İçe doğru.
Bırakamazsın, içeride kalır. <laughs> Bütün bıraktığın dalış takımının içinde kalır. Suyun altında kalmış köyü gördükten sonra Bu köyden taşınıp başka yerde yaşayan insanların yanına gideceğiz.
Hmm.
Bu hikayeyi soracağız abi, gerçek mi değil mi, burada asıl olay nedir bize bir anlatın diye. Onlardan da neler yaşandığını tekrardan bir dinleyeceğiz.
Babanın kravatını boyuyorum.
Orayı gördükten sonra. Kanalımızda harika bir dalış serisi de olduğu için bu aslında dalış serimizin yeni videosu.
Evet.
Öyle de bakmak lazım.
Doğru. Güzel güzel dalışını yapıp keşfedelim bari.
Güzel güzel dalışımız diyor.
Yani hiç korkmaya gerek yokmuşçasına. <laughs>
Arkadaşlar bizim okulda zaten bazı şeyler.
Oo Çağdaş. Kanka evler göründü.
Evet.
Vallahi göründü. Orada binalar var. <gasps> 3 tanesi görünüyor suyun üzerinde kanka. Vallahi görünüyor. Nasıl?
Çok ilginç ya.
Annenin şeyini de şimdi arkadaşlar griye boyayacağım.
Bir bakalım mı?
Beyaz en yakın renk gri renk skaladasında.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi görüntü muazzam. Ben biraz olayın görselindeyim. Böyle bir yerle karşılaşmak çok da mümkün değil. Bir doğa harikasına dönüşmüş ne olursa olsun. Finalde harika bir tablo çıkmış ortaya. Arkamızda görmüş olduğunuz patika yoldan gölün ortasına doğru ilerleyeceğiz. Dalış kıyafetlerimizi giyeceğiz.
Şimdi yapıştırma işlemine başlıyorum.
Suya gireceğiz. Evin etrafında döneceğiz. Evleri inceleyeceğiz.
Tamam anneciğim.
Belki uygunsa, görüş varsa odalarına gireriz.
Anneciğim.
Bir alt taraflarına bakarız.
Ama
Bayağı heyecanlıyım yani.
Kanka bir de evin çatısından atlayacağız suya.
Suya. Eğer derinlik varsa olabilir.
arkadaşlar ben geliyorum.
Takılmayalım.
İnşallah.
Hadi gidelim. Çağdaş buradan falan girebiliriz. Ben sana söyleyeyim. Buradan girelim mi? Burası uygun.
Aa, olur.
Rahat rahat giyiniriz. Buradan yan tarafa doğru kaptırırız. Arkadaşlar yanımızda böyle bir parası.
Arkadaşlar bantı kesmek için böyle büyük bir makas almak zorunda kaldım.
Burada hazır bir şekilde dalış takımlarımızı giyip suyun içerisinde sağ tarafa doğru gideceğiz.
Kendi makasımı alamazdım. Bakın.
Evler sağ tarafta kalıyor. Bu arada şöyle baktığınız zaman yani İsviçre gibi.
Merak edenler için. Elime büyük bir makas.
Gel.
Şöyle yapsam kesilmez.
Alplerde geziyor. Çok güzel değil mi? Çağdaş bu gölde balık olur mu sence?
Hiçbir fikrim yok desem
Ama senin kamp videoları için harika bir yer değil mi?
olabilir. Baksana elektrik direği var. Elektrik direği.
Oha! Gözüküyor mu buradan?
Gözüküyor mu bilmiyorum.
Şimdi bantlama işlemi.
Suyun ortasında bakın. Bu arada umarım su çok soğuk değildir çünkü bir nehir bağlantısı var gibi.
Başlayamıyoruz bantlama işlemine çünkü bantın yarısı koptu.
Evet.
Neyse kullanalım anne de.
Bana biraz öyle geldi. Sen yazın bile kalın giyiyorsun değil mi?
Ben biliyorum. Hiç sevmem kanka soğuk suyu falan ya.
Anne cuk diye oturdu.
Bende 3 milim kalınlığında bir dalış ekipmanı var. Çok da üşümeyiz, hızlı bir şekilde bir göstermek istiyorum.
Vallahi.
Hadi girelim artık hadi.
Hadi.
Kanka buraya gelene kadar hava vallahi sıcaktı.
Evet.
Buz gibi oldu.
Bir anda soğudu.
Ben hazırım.
Evet.
Bunu da anne için kullanabilirim.
Patiklerimi giyeceğim, eldivenlerimi giyeceğim.
Yani anne ve çocuk.
Sende eldiven var değil mi?
Evet.
Biraz üşürüz ya, su soğuk.
Biraz üşüyeceğiz.
Vallahi.
Bir de benim üstüme kıyafet eski.
Şu an sıkıntımız soğuk mu sence?
<laughs> Evet.
Şu an bizim sıkıntımız sence soğuk mu burada?
Değil, doğru.
Çarpabiliyorsa bu bölge. <laughs> Sadece açık alan. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Çağdaş'la birlikte Hatay depremine gitmiştik ve orada elimizden geldiğince yardım etmeye çalışmıştık. Böyle videolar bir yandan bize de tatbikat oluyor.
Evet, kesinlikle.
Yine böyle olası bir afet durumunda da biz aynı zamanda böyle balık adam olarak da, kurbağa adam olarak da iş yapabiliriz elimizden geldiğince.
Hı hı. İş yapabiliriz bence.
Rabbim bir daha yaşatmasın. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada Delimine'ye teşekkür ederim ben.
Kurbağa adam oluyor biliyorsun değil mi? Göle girenler. Denizde menizde tüple girersen balık adam oluyorsun. Çağdaş dikkat et kanka.
Of çok soğuk. Soğuk mu? Ayaklarım dondu.
Dondu mu ayaklar?
Şimdilik arkadaşlar bantlama işlemine
Nereden?
Hadi girdim abi.
başladım ben bile. Şunu biraz uzaklaştırmak istiyorum
Olur işine.
Soğuk.
ki rahat görün bantlama işlemini de.
Oo, çok çalı çırpı var Çağdaş, dikkat et kanka.
Ha?
Makasla
Çok çalı çırpı var.
Evet.
Evet biliyorum.
kesmekten hiç hoşnut değilim.
Hadi. Hadi bismillah. Hadi gidelim.
Ama işte kesiyorum.
Derinlik yok kanka. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Bu büyük makas bu arada benim tam elime göre olmadığı için canım fazla cana acıyor. Çocuğucuk diye kapladı.
Oo. Kanka direkt burada.
Dibi bizdeymiş ya.
Direkt görünüyor. Oğlum dibimizdeymiş. Şöyle etrafı bir gösterelim.
Elektrik direği hemen karşımızda.
Kanka oraya çok yaklaşmayalım.
Tamam.
Anne biraz fazla ses çıkacak, özür dilerim.
Yavaş yavaş oraya doğru gidelim mi?
Hadi.
Kanka hemen arkamızda. Vallahi hemen arkamızda. Şu an iki tane mi görünüyor?
Şimdi bak şu anda çok anlayamıyorsun ama oraya gidince orada bir yaşam vardı bir zamanlar.
Kaç? 1, 2, 3. Evet.
O çok değişik bir deneyim oluyor işte.
Ya benim kafadan o anlatılan olay çıktı bu arada.
Ha.
Ya sen öyle düşünüyor musun hala?
Rahatlık mı geldi?
Ya ben çok rahatım yani. Şu an suyun içerisindeyim.
Evet.
Böyle doğal bir oluşum var. Onu görmek istiyorum.
Evet.
Belki odalarına gideceğim vesaire.
<laughs> Güzel, heyecanlı, çok değişik bir deneyim ya.
Hani onun heyecanı da var. Rahatım yani. Şu an sen korku var mı?
Evet. Ben hiç sıfır.
Bende çok bir korku yok. Gidiyorum yavaş yavaş kanka.
Hadi.
Bu arada Işıl Işık'ı bilenler varsa veya Işıl Işık benim şu anki videomu izliyorsa lütfen söylesin bana. Işıl Işık'ın evinde kaç tane Kur'an var?